Merhabalar.
Merhabalar.
Biz bugün sizinle yine challenge yapacağız. Bizim içeceklerimiz var. 1, 2, 3, 4, 13'e kadar gidiyor. Biz mesela bir kaptan seçeceğiz. Mesela bir çıktı. Bir numarayı alıp içeceğiz. Onu bilirsek 1-0, 2-0 oluyor. En fazla olan da kazanıyor arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım.
Taş kağıt makasla belirleyelim kim başlayacak. Makas. Taş kağıt makas. Ben başlıyorum. Şöyle karıştıralım. Evet. 2 geliyor.
2.
Evet. He, acılı şalgam.
<laughs>
Ya daha baştan geldi.
Daha işte Acılı şalgam.
Ay çok kötüymüş arkadaşlar. Şengül sen devam et.
Ben şu önüme düşmüş.
O 2 2 oldu.
Ha tamam. Ben şunu alayım. 12 geldi bana.
12 gelmiş. 12 nerede? Bakalım.
Şeftali mi?
Bak bakalım. Evet şeftali.
Evet şeftali.
1-1. Sıra ben çekeyim şimdi. Şöyle çekelim. İnşallah diğer kötü sürprizler bana gelmez arkadaşlar. 9 geldi. Şöyle koyalım. Çünkü meyve suyuna benziyor. Son hakkım. Kayısılı meyve suyu diyorum ben. Bakıyorum. Elmalı galiba. Karışıkmış. Ama hepsinin tadı geliyordu biraz. Maalesef bilemedim. Hala bilim.
Hadi.
Devam et.
Şimdi ben çek. Bakalım hangisi gelecek. 8.
8 geldi.
Numara.
Şunu da koyalım.
8 numara.
Al bakalım. Afiyet olsun.
Ananaslı. Hı hı, eminim.
Aç bakalım görelim.
Şöyle.
Evet, ananaslı.
Evet, ananaslı.
2-1. Öne geçti şimdi. Bakalım. 3 çıkıyor.
3. 3 numara.
Evet.
İnşallah kötü çıkar.
Gazoz diyorum ben.
Gazoz.
Şöyle çıkaralım.
Evet.
Evet. Gazoz çıktı. Devam et Şengül. 2-2. Acaba neler var çok merak ettim. Daha bir sürü kötü sürprizler olabilir.
7.
7 geldi.
Hiç beğenmedim, kötü bir şey gibi.
Son hakkın.
Karpuzlu mu?
Bakalım. Kaldır işte. Yok, kalkmıyor. Git.
Evet.
Evet, karpuzlu.
Karpuzlu.
Devam ediyorum ben. Gittikçe azalmaya başladı.
Bir numaram.
Şengül bildi, evet. 3. 6.
6.
Tamam. Şöyle içeyim. Çok değişik bir şey. Böyle Danone'ye falan benziyor biraz. Değişik bir şey. Son hakkımı da kullanacağım. Çilekli diyorum ben.
Çilek.
Çilekli meyve suyu gibi bir şey. Muz aromalıymış.
Evet. <laughs> Yanlış bildiğin.
Yine 2 puanda kaldım ben. Devam et Şengül.
Şöyle. 13.
13. Burada burada. Gördüm ben.
İnşallah kötü bir şey. Güzel. Kola. <laughs> Kola gibi geldi.
Kola mı diyorsun? Evet, kola.
Evet.
Kolaymış. Ben devam ediyorum. Şengül'e de 4 yazalım. Açıyorum. 10 geliyor.
10.
İçelim.
<laughs> Susamıştım, iyi oldu. Su.
Su. Bildiğiniz su.
<laughs> İlk başta tadı gelmeyince bir çok değişik oldu. Sonradan su olduğunu anladım.
Bir numara. Bir. Bakalım. Bunu ilk içişte bildim zaten, kakaolu.
Aa, keşke bana gelseydi. 5-3 oldu. Artık son 3 kaldı. Gördüğünüz gibi. 4 geldi. Kötü bir şey. Yine kötü geldi. Anlamadım. Şalgam diyorum ben. Gilaboru. Ama şalgama benzettim tadını.
11.
11. Bana da bu kalıyor.
Peki.
Aynı anda içelim istiyorsan.
Olur.
Önce Şengül içsin.
Önce için. Süt, sade süt. <laughs> Evet.
Ayran diyorum ben.
Ya ben ayran isterdim.
Evet, ucundan. Evet, ayran.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.
Kazanan da Şengül oldu bu arada.
Evet. <laughs> Görüşürüz.